Hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört L G S'ye girecek öğrenciler için Kasım ayı örnek sorularını yayımladı. Hemen soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru, bu bilgilendirici görselde M E B'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla hazırladığı etkinliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yani hangisinden söz edilmemiştir? Gerçekleştirilme amacına, ne kadar sürdüğüne, hangi konuların işlendiğine, düzenlenen programlara. Şimdi görseldeki bilgileri okuyalım arkadaşlar. Sol tarafta atamız var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı yazısı ile atamız, al bayrağımız, ay yıldızlı bayrağımız kendisini gösteriyor. Milli Eğitim Bakanlığı Cumhuriyet'in yüzüncü yaşını çeşitli etkinliklerle kutlamış. Bakalım nasıl etkinlikler yapılmış. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla seksen bir il ve yurt dışı temsilciliklerinde Cumhuriyet kazanımlarının gelecek kuşaklara aktarılması için yarışmalar, sempozyumlar, sanatsal ve kültürel faaliyetler düzenlendi. Arkadaşlar şuradaki bilgiden hareketle iki seçeneği eleyebilirim. Bakınız A'da bu etkinliklerin gerçekleştirilme amacına dair bilgi verilmiştir ifadesi var. Doğrudur arkadaşlar. Bakın şurada zaten ne diyor? Evet, şu kısmın altını çizelim. Aktarılması için yarışmalar, sempozyumlar, sanatsal ve kültürel faaliyetler düzenlendi. İşte bu etkinliğin gerçekleştirilme amacı sevgili öğrenciler şuraya kadar olan bölüm Milli Eğitim Bakanlığı'nca Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla seksen bir il ve yurt dışı temsilciliklerinde Cumhuriyet kazanımlarının gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla yarışmalar, sempozyumlar veya sanatsal kültürel faaliyetler düzenlenmiş arkadaşlar. Yani etkinliklerin gerçekleştirme amacını bizler yukarıdan çıkarabiliyoruz. Değerli öğrenciler, ne gibi programlar düzenlenmiş? Mesela yarışmalar düzenlenmiş, sempozyumlar, sanatsal ve kültürel faaliyetler düzenlenmiş. Yani A ve D seçeneği elenmiş oldu. Geriye ne kaldı? Geriye B ve C seçeneği kaldı. Sevgili öğrenciler, hemen ikinci bilgiyi okuyalım. Cumhuriyet'in yüzüncü yaşına özel etkinliklerde Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadele kahramanlarıyla milli birlik, vatan sevgisi, yurt savunması temaları ele alındı. Arkadaşlar tema nedir? Tema konu demektir. Asıl konu veya ana konuya biz tema deriz. Konu kelimesi geçtiğine göre hangi konuların işlendiğine dair bilgi verilmiştir seçeneğini yukarıda arkadaşlar ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Hangi konular işlenmiş? Milli birlik, vatan sevgisi, yurt savunması konuları işlenmiş arkadaşlar. Geriye ne kaldı? B seçeneği kaldı. Demek ki etkinliklerin ne kadar sürdüğüne, süreceğine dair yukarıda herhangi bir bilgi verilmedi. üç ve dört numaralı bilgileri okuyalım. Etkinliklerde Türk milletinin milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ilkesiyle dillere destan bir milli mücadele yürüttüğüne vurgu yapıldı.
Ve son bilgi, okul ve kurumlardaki etkinliklere şehit yakınları ve gazilerin davet edilmesine özen gösterildi. Hemen diğer soruya bakalım. İkinci soru, parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Altı çizili söz grupları mecaz anlamlı ifadelerdir. L G S'de altı çizili söz grupları mecaz anlamı olarak karşınıza çıkar. Bir şiirin ortaya çıkmasını tetikleyen unsur. Bakın şiirin ortaya çıkışı ile ilgili, çıkışı ile ilgili bana bilgi vermeye başladı. Çoğu zaman bir kelime ya da dizedir. Şair dizeyi ya da kelimeyi bir kıvılcım olarak düşünür ve bu kıvılcımı ateşe dönüştürmek için çabalar. Ateşe dönüştürmek derken o kıvılcımı şiire dönüştürmek için çabalar demek isteniyor arkadaşlar. Kıvılcımı neye dönüştüreceğiz? Şiire dönüştüreceğiz. Yani şiir haline getireceğiz arkadaşlar. Bakın A seçeneğinde ne gibi bir ifade var? Şiir haline getirmek ifadesi var. Bir şiirin ortaya çıkmasını tetikleyen unsur, yani bir şeyin şiir haline gelmesini sağlayan unsur öge neymiş? Çoğu zaman bir kelimeymiş ya da bir dizeymiş arkadaşlar. Kelimeler dizeleri oluşturuyor. Daha sonra dizeler tabii ki şiiri oluşturuyor arkadaşlar. Şair dizeyi ya da kelimeyi bir kıvılcım olarak düşünür. Yani şiirin bütünlüğünün ortaya çıkması için olmazsa olmaz bir koşulmuş arkadaşlar. Kelime ve dize. Sevgili öğrenciler, işte o kelimeler, kıvılcımlar daha sonra ne olacak? Dizeler halinde şiirin bütününü oluşturacak. Kıvılcım ateşe dönüşecek. Kıvılcım iş, kelime olsun, dize olsun, ateş de şiirin bütünü olsun sevgili öğrenciler. Cevap Adana. üç. Parçada isim şehir oyunu ile ilgili hangisinin cevabı yoktur? Puanlama nasıl yapılır? Kaç kişiyle oynanır? Alfabedeki harfleri sayan kişi nasıl seçilir? Oyunu kazanmak için ne yapmak gerekir? Yüz yüze oyun etkinliklerinden biri olan ve en az iki kişiyle oynanan isim şehir oyunu kelime bilgisine dayanır. Bakınız, isim şehir oyunu en az iki kişiyle oynanıyormuş. Bu durumda B'deki kaç kişiyle oynanır sorusunun cevabını vermiş olduk. Devam ediyoruz. Oyuncular ellerine kağıt ve kalem alır. Kağıtlara isim, şehir, bitki, hayvan, ülke, ünlü kişi başlıklarını yazar. Oyunculardan biri alfabedeki harfleri içinden sırasıyla saymaya başlar. Bir başka oyuncu dur deyince sayan kişi hangi harfte kaldıysa o harfi oyunculara söyler. Oyuncular kendi kağıtlarına o harfle başlayan isim, şehir, bitki, hayvan, ülke ve ünlü kişi isimlerini yazar. Turu ilk tamamlayan kişi ona kadar saymaya başlar. on deyince herkes kalemleri bırakır. Oyun bu şekilde devam eder. Her başlıkla ilgili doğru cevap on puan değerindedir. Aynı doğru cevabı yazan beş puan alır. En çok puan toplayan kişi oyunu kazanır arkadaşlar. Bakın şu son cümleler şuradan başlayarak arkadaşlar oyunu kazanır ifadesine kadar olan bölüm puanlamanın nasıl yapıldığına dair bölümdü. A seçeneğindeki sorunun cevabını da az önce sizlere okudum arkadaşlar.
Oyunu kazanmak için ne yapmak gerekir? Oyunu kazanmak için en çok puanı toplamak gerekir arkadaşlar. D seçeneğindeki sorunun cevabı da var. Demek ki alfabedeki harfleri sayan kişi nasıl seçilir sorusunun yukarıda cevabı yok. Cevabımız Ceyhan. Soru dört, dördüncü soru sevgili öğrenciler. Yeni nesil bir soru, sözel mantık sorusu. Aslı, Buse, Ceyda ve Didem pikniğe giderken yanlarına ikisi kedi, ikisi köpek, ikisi yavru, ikisi yetişkin olan Duman, Fındık, Lodos ve Zeytin adlı evcil hayvanlarını da almışlardır. Bu evcil hayvanlarla ilgili bilinenler şunlardır. Sevgili öğrenciler, bu tarz soruları çözerken mutlaka tablo çiziniz. Tablo çizmeden bu tarz soruları çözemezsiniz. Ben zaman kazanmak adına önceden buraya tablomu hazırladım. Yalnız ben bakın sağ üst köşeye kişilerin isimlerini yazdım. Sol tarafa ise hayvanların isimlerini yazdım. Siz isterseniz sağ üst köşeye arkadaşlar hayvanların isimlerini, sol taraflara kişilerin isimlerini yazabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. Ve şu tablonun mantığı hep aynı olmalı arkadaşlar. Mesela başka bir soruda da yine aynı şekilde tabloyu çizmeniz gerekiyor. Sözel mantık sorularının çözüm yolu budur arkadaşlar. Bakın bunları size öğretmenler anlatmıyor. Şu tablonun mantığı bütün sorularda aynı olmak zorunda sevgili öğrenciler. Nasıl soru çözmeye alıştırırsanız beyninizi, beyin o şekilde çalışmaya başlar. Karışık bir şekilde soru çözmeye çalışırsanız, yani tablo çizmeden, beyin arkadaşlar patenaj yapar. Benden size söylemesi. Şimdi bu evcil hayvanlarla ilgili bilinenler şunlarmış. Bakalım, lodos ve zeytin yavrudur. Bakın arkadaşlar, şuraya ben yavru yazıyorum. Aklınız karışabilir. Karışmasın. Bakın yavru yazdım. Acele etmeyelim. Yavru yazdık. Bakın soru nasıl çözülecek? Yavru yazdım sevgili öğrenciler. Değerli arkadaşlar. Şimdi şurası kafanızı karıştırıyor. İkisi kedi, ikisi köpek, ikisi yavru, ikisi yetişkin. Yani iki, dört, altı, sekiz tane hayvan varmış gibi. sekiz tane hayvan yok arkadaşlar. Bakın bunların ikisi yavru ise ikisi yetişkin oluyor. Sevgili öğrenciler. Evet, bu hayvanların ikisi yavru iken ikisi ne oluyor? Yetişkin oluyor. Buraya o zaman yetişkin yazıyorum. Bu kadar basit. Sevgili öğrenciler. Evet, aklın yolu birdir. Yetiş yazalım sadece. Tamam. Hangilerinin yetişkin, hangilerinin yavru olduğunu bu şekilde ortaya çıkarmış olduk. Lodos ve zeytin yavruymuş. Demek ki duman ve fındık ne oluyor arkadaşlar? Yetişkin oluyor. Fındık köpek, zeytin ise kediymiş sevgili öğrenciler. Fındık köpekmiş. Bakın demek ki fındık yetişkin bir köpekmiş sevgili öğrenciler. Şuraya köp veya köpek yazalım. Fındık köpek, zeytin ise kediymiş arkadaşlar. Buraya da kedi yazalım.
Kediyi yazdık mı? Demek ki Zeytin yavru kediymiş arkadaşlar. Fındık yetişkin köpekmiş sevgili öğrenciler. Tamam, ilk iki bilgiye göre tabloyu şekillendirmeye başladım. Üçüncü bilgi ne diyor? Ceyda'nın evcil hayvanı köpek, Aslı'nınki ise kedidir. Bu bilgi kalsın arkadaşlar. Bazen bu şekilde bilgileri atlayabiliyoruz. Tekrar geri döneceğiz. Bizler kesin olanları arıyoruz öncelikle. Aslı ve Didem'in evcil hayvanları yetişkindir. Bakın Aslı'nın evcil hayvanı yetişkinmiş arkadaşlar. Demek ki Aslı şunlardan biri. Bu arada Aslı'nın kedi yanına aldığını biliyorum. Bu durumda Aslı Fındık adlı hayvanı yanına alamaz. Çünkü Fındık köpek arkadaşlar. Bu durumda ne kaldı? Şurası kaldı arkadaşlar. Yani Duman adlı yetişkin bir kediyi Aslı yanına almış oldu arkadaşlar. Buraya ne yapalım güzel öğrenciler? Şimdi bir çarpı atalım. Bu şekilde çarpımızı attık. Şurayı da silelim arkadaşlar. Çünkü Aslı'nın hangi hayvanı yanına aldığı ortaya çıkmış oldu. Bakın Aslı yetişkin bir kedi almıştı. Didem de arkadaşlar yetişkin bir hayvan yanına almış. Demek ki şuraya Didem'e ne yapacağım arkadaşlar? Bir çarpı atacağım. Didem yetişkin bir köpek almış arkadaşlar. Ceyda'nın evcil hayvanı köpekmiş arkadaşlar. Şimdi Ceyda'nın evcil hayvanı köpekse ben köpeklerden birini Didem'e yazdıysam demek ki e, Ceyda arkadaşlar yavru bir köpek almış. Çünkü ikisi köpek, ikisi kediydi sevgili öğrenciler. Bu durumda kim kaldı geriye? Geriye tabii ki Buse kaldı arkadaşlar. Buse'yi nereye yazacağım? Buse'yi de arkadaşlar şuraya yazacağım. Zeytinin olduğu bölüme yazacağım. Şuraya Buse yazabilirsiniz. Çarpı atabilirsiniz. Gerçi ben ismini yazdım Buse'nin arkadaşlar. Bu durumda Buse'nin evcil hayvanı hangisi oluyor? Tabii ki zeytin oluyor. Cevap Adana. Arkadaşlar şurası tekrar söylüyorum kafanızı karıştırmış olabilir. Bu hayvanların ikisi yavruymuş, ikisi yetişkinmiş arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözebilirsiniz. Yoksa iki kedi, iki köpek, iki yavru, iki yetişkin derken sorunun içinden çıkamazsınız. Arkadaşlar videoyu geri alarak tekrar izleyebilirsiniz. Hemen diğer soruya bakalım. Beşinci soru parçadan pentimento ile ilgili hangisine ulaşabiliriz? Hayranlıkla baktığımız tablolar çoğu zaman tek seferde ortaya çıkmaz. Sanatçılar genellikle işe bir taslak çizerek başlarlar. Ancak tablonun yapım aşamasında bazen fikir değiştirip tabloya planda olmayan figürler ekler ya da önceden çizdikleri figürleri silip üzerine yeni bir resim çizerler. Sanatçının bir resmi yaparken fikir değiştirip bir takım değişikliklere başvurduğunu gösteren bu izleri anlatmak için Türkçe karşılığı pişmanlık olan İtalyanca pentimento kelimesi kullanılır. Pentimento bir resmin orijinalliği hakkında bilgi verir. Arkadaşlar pentimento ne demekmiş? Eşittir Orijinallik, özgünlük demekmiş. Ünlü sanat eserlerinin taklitlerinde pentimentolara rastlanılmaz. Çünkü ünlü eserlerin taklitlerini çizen ressamlar resmi yaparken fikir değiştirmez, fikir değiştirmez, sadece gördüklerini yansıtır. Fikir değiştirmediği için zaten taklit oluyor arkadaşlar. Orijinal olmuyor. Demek ki pentimento kelimesi eserin orijinalliği, özgünlüğü hakkında bize bir ipucu veriyor arkadaşlar. C seçeneğinde bakınız, eserin özgünlüğü ile ilgili ipucu verdiğine dair bir ifadeyi görüyorum. Yani cevap Ceyhan oluyor. Arkadaşlar yoruma kapalı bir soru. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Altıncı soru iki bin yirmi üç yılı ülkemizde Mevlana yılı ilan edildi. Bu parçadan Mevlana ile ilgili hangisi çıkarılamaz? Farklı alimlerden ilim öğrendiği, evrensel mesajlarıyla insanlığa yol gösterdiği, halka ilim öğretmesi için Konya'ya davet edildiği, Anadolu'da milli bilincin sağlanmasına katkı sunduğu gel ne olursan ol yine gel çağrısıyla tüm dünyada yankı uyandıran, arkadaşlar tüm dünyada yankı uyandırıyorsa demek ki evrensel mesajlar veriyor. Bu durumda B seçeneği çıkar. Evrensel mesajlarıyla insanlığa yol gösterdiği, evrensel bütün dünyayı ilgilendiren demek arkadaşlar. Anadolu topraklarında kalpleri sevgi ve şefkat hamuruyla yoğuran büyük Türk düşünürü Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatı, fikirleri ve eserleri asırlardır insanlığın yolunu aydınlatmaktadır. Yani evrensel mesajlarıyla insanlığa Mevlana yol göstermektedir. B seçeneği çıkar. on üçüncü yüzyılın başlarında Afganistan'ın Belh şehrinde doğdu. Moğol istilası nedeniyle küçük yaşlarda bu şehirden ayrıldı. Anadolu'nun bazı şehirlerinde bir süre yaşadı. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine Konya'ya göç etti arkadaşlar. Belh'ten Konya'ya uzanan yolculuğunda uğradığı şehirlerde çeşitli alimlerden dersler aldı arkadaşlar. Yani farklı alimlerden, bilim insanlarından, bilim adamlarından ilim öğrenmiş, bilgi öğrenmiş arkadaşlar. A seçeneği de çıkar. Devam edelim. Dini bilgilerden edebiyata, sağlıktan, insan ilişkilerine ve hayata dair pek çok konuya yer verdiği altı ciltlik Mesnevi adlı eseriyle Anadolu'da millet olma şuurunu, bilincini yerleştirmiş sevgili öğrenciler. Yani milli bilincin, milli şuurun sağlanmasına katkı sunmuş bu durumda. D seçeneği de çıkar arkadaşlar. Demek ki cevap Ceyhan. Yukarıda bakınız, Konya kelimesi şu bölümde geçiyor. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine Konya'ya göç etmiş. Ama Alaaddin Keykubat Mevlana'yı hangi amaçla Konya'ya davet etmiş? Bununla ilgili bir bilgi geçmiyor. Belh'ten Konya'ya uzanan yolculuğunda uğradığı şehirlerde çeşitli alimlerden dersler almış ama Konya'da dersler verdiğine dair bir bilgi yok arkadaşlar.
Bu arada son bilgiyi de okuyalım. Cevap Ceyhan. Hayatını hamdım yandım piştim sözleriyle özetleyen Mevlana on yedi Aralık yetmiş üçte bin iki yüz yetmiş üçte vefat etti. Ölüm onun için Allah'a kavuşmaktı. Bu nedenle vefat ettiği gün düğün gecesi anlamına gelen Şebi Arus adıyla anılıyor. yedi parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinin özelliklerini yansıtır? Destanda milletlerin kahramanlıkları vardır. Deneme fikir yazısı, denemenin dili özneldir. Makalenin dili nesneldir arkadaşlar. Makale bilgilendirici metinlerdir. Makale deyince aklımıza İnkılap Tarihi kitabı gelsin sevgili öğrenciler. Makalenin dili soğuktur. Denemenin dili samimidir. Roman olay yazısı. Yerleşik hayatın olmazsa olmaz şartlarından biri şehir kültürü. Şehir kültürünün asli unsurlarından biri de mimaridir. Arkadaşlar bu bir fikir yazısı. Olay yazısı değil. Roman olamaz, destan da olamaz arkadaşlar. Ne kaldı? Geriye deneme ve makale kaldı. Arkadaşlar bakınız, bu ilk cümleden hareketle metnin dilinin soğuk olduğunu size söyleyebilirim. Yani metnin türü deneme de değil arkadaşlar. Ne kaldı? Makale kaldı. Demek ki yukarıdaki metnin türü makale. Makale bilgilendirici metinlerdir arkadaşlar. Makale deyince aklıma bilgi geliyor, bilgi. Yani amaç bizi bilgilendirmek. Şehir kültürü hakkında yazar bize bilgi vermeye başladı. Şehir kültürü deyince aklımıza mimari unsurlar geliyormuş. Türkler eski dönemlerde her ne kadar yarı göçebe bir hayat tarzına sahip olsa da yerleşik hayatın gerektirdiği unsurları da içinde barındıran bir medeniyet geliştirmişlerdir. Bunun sonucu olarak da pek çok mimari terim kullanmışlar. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan ve Türkçenin bilinen en eski sözlüğü olarak kabul edilen Divanu Lügati Türk'te Türk şehirciliği ve mimarisi hakkında ipuçları veren pek çok sözcük yer almaktadır. Yazarımız şimdi bu pek çok sözcüğe yer verecek. Yani yazar düşüncesini geliştirmek için örneklendirmeden yararlanmış oldu. Mesela bakna merdiven basamağı demekmiş, alacu çadır demekmiş, çekük, çekiç, hörbigü ağaç yontacak keser demekmiş, balık kale şehir demekmiş, kapka kale kapısı büyük kapı demekmiş. Bu eserde yer alan mimarlık terimlerinden bazılarıdır. Yazar Divan-ı Lügati Türk'te yer alan mimarlık terimlerinin bazılarını örnek vermiş oldu arkadaşlar. Yani yedinin cevabı A, sekizin cevabı Bursa. sekizde parçada aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur ifadesi sorusu vardı. Şöyle yapalım arkadaşlar. A ve B.
Yukarıda benzetme yok. Yukarıda sayısal verilerden yararlanılmadı. Yukarıda tanık gösterme de yok arkadaşlar. Cevap Bursa, yedi Adana. Sevgili öğrenciler, Divan-ı Lügati Türk'te Türk şehirciliği ve mimarisi hakkında bize ipuçları veren pek çok Türkçe sözcük varmış. Yazarımız bu Türkçe sözcüklerin birkaçına örnek vermiş oldu. Yani yazar düşüncesini geliştirmek için örneklendirmeden yararlandı. Arkadaşlar ben Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divanu Lügati Türk adlı eserde Türk şehirciliği ve mimarisi hakkında bize ipucu veren birçok Türkçe kelimenin yani sözcüğün yer aldığını yukarıdaki metinden öğrenmiş oldum. Yani metin bilgilendirici bir metin. yedinin cevabı Adana arkadaşlar. Makale bilgilendirici bir metindir. dokuz fiilimsi sorusu hangisinde fiilimsi yoktur? A. Bana çarptıkça anlar yağmur yağmur olduğunu. Tıkça zarf fiil eki arkadaşlar. Duk ise sıfat fiil eki geçelim. B. Umudum ceylandır engin ovada sağ salim geçecek yol arar durur. Arkadaşlar yol isim nasıl yol? Geçecek yol. Ecek burada sıfat fiil eki. C. Çamlıbel'den Tokat'a doğru tozlu yolların aktığı ırmak. Irmak isim nasıl ırmak? Aktığı ırmak. Dık eki sıfat fiil eki demek ki cevap Denizli. Yaprakla kuşun parıltısından havuzun suyu erguvana döndü. Dizelerinde herhangi bir fiilimsi yok. Soru on. Parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden, görevlerinden hangisi yoktur? Kullanılmamıştır. A. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. B. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur. C. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Denizli tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra virgül konur. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Dedi ifadesi var mı? Dedi ifadesi varsa orada tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra virgül konur maddesinin bir örneği vardır. Yukarıda dedi kelimesi olmadığına göre cevap Denizli. Hocam bu kadar basit çözülmez diyebilirsiniz. Doğrudur arkadaşlar. Bizler diğer seçenekleri ispatlayalım. Okuyalım metni. Doğa virgül. Demek ki doğa özne arkadaşlar. Bakın özneden sonra virgül gelmiş. Doğa insanda harekete geçmek için farklı duygular uyandıran bir etkinlik alanı olarak düşünülmektedir. Düşünülen ne arkadaşlar? Doğa. Doğa özne oluyor. Demek ki özneden sonra virgül gelmiş sevgili öğrenciler. C seçeneği çıkar. Çimenlerle kaplı tepenin ardında ne olduğunu görme merakı virgül. Nehri takip edip büklümden sonra nehrin nereye doğru aktığını bilme isteği virgül. Bir patikadan tepeye çıkma hevesi doğayla ilişki kurmanın en basit yollarıdır. Arkadaşlar birbiri ardınca sıralanmış kelime gruplarını ayırmak için virgül işareti yukarıda kullanılmış. Ne kaldı geriye? B kaldı. Hemen sıralı cümle arayalım. Doğayla sınırlarınızı test etmek için yürürsünüz, virgül, yürürsünüz yüklem arkadaşlar. Koşarsınız, koşarsınız da yüklem. Yüklem sayısı cümle sayısı demektir. Bu arada tırmanırsınız ifadesi de yüklem. Bakın üç tane yüklem var. Yani üç tane cümle var.
İlk iki cümleyi virgül birbirinden ayırmış arkadaşlar. Demek ki sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur ifadesi de yukarıda örnek olarak karşımıza çıkmış. Cevap Denizli. Değerli öğrenciler, ikinci ve üçüncü yüklemi ise cümleyi ise ve bağlacı birbirine bağlamış. Bunu da unutmayın. Bağlaçlardan önce ve sonra herhangi bir noktalama işareti kullanılmaz. Cevap Denizli. Sevgili öğrenciler, örnek soru çözüm videosunun sonuna geldim. Ekranın köşelerinde geçmiş yılların örnek sorularının çözüm videoları var. Hepinize başarılar.